İyi günler. Üniversite tercih formlarını e, teslim etmenize sadece dört gün kaldı. Doğru Tercih'te uzmanların görüş ve önerilerini aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Işık Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Ferman. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, meslek ve üniversite seçimi gelecekle ilgili önemli kararların başında geliyor.
Evet.
Bu seçimin sağlıklı ve doğru olabilmesi sizce nelere bağlı? Adaylara nasıl önerilerde bulunacaksınız?
Evet, aslında e, her şeyden önce iyi şanslar ve başarılar dileyerek başlayalım. E, başarı ve şansı bir arada söyledim çünkü aslında meslek seçimi sadece e, seçilen üniversite bölümüyle de maalesef alakadar değil.
Hı hı.
İdeal bir ortamda biliyorsunuz e, seçtiğiniz veya bitirdiğiniz bölümüyle ilgili mesleği yaparsınız. Ama e, Türkiye şartlarında bu her zaman mümkün olmuyor. O bakımdan ben en azından adaylarımıza şunu tavsiye ederim. İleride kendilerini rahat hissetmeyecekleri, e, performans bakımından üst kriterlere, üst düzeylere çıkamayacakları bölümleri hiç düşünmesinler, hiç seçmesinler. E, zaman zaman moda bazı bölümlerin olduğunu görüyoruz. Bunlar çok çabuk değişiyor. Özellikle uzun soluklu düşünmek lazım. Unutmayalım ki bugün yaptığımız tercih eğer meslek olarak e, karar verecek ve bunu yapacaksak belki bundan sonra on, on beş, yirmi senelik bir perspektifi gündeme getiriyor.
Hı hı.
E, günümüzde biliyorsunuz e, işler daha da karmaşık hale geldi. Onun için e, genelde sadece dört yıllık bir lisans eğitimiyle başarılı olmak mümkün değil.
Hı hı.
Onun için adaylarımız
Neler katmak gerekiyor acaba? Herhalde dünya insanını yetiştirmek durumundayız artık, değil mi?
e, her şeyden evvel evet rekabetçi avantaja sahip insanları yetiştirmek lazım.
Hı hı.
Diploma sadece bir araç, amaç değil. Bunu unutmamak lazım. Ama diploma bazıları için pahalı bir araç olabilir. E, diplomaya gerektiği kadar önem vermek lazım.
Hı hı.
Bence diploma bir e, gerek şart, yeter şart değil. Dolayısıyla adayların bu açıdan düşünmeleri ve kendilerini e, o mesleği yapar gibi hayal edemiyorlarsa, kendilerini on beş yirmi sene sonra o mesleğin zorlukları ve hoşluklarıyla e, yaşar gibi göremiyorlarsa bence modalara e, kanmaya pek gerek yok. Müsaade ederseniz şunu söyleyeyim.
Buyurun.
E, ben üniversite sınavına girerken bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda e, en büyük favori tıptı. Ve ben de e, tıp yazmıştım çünkü başarılı bir öğrenciydim. Çok böyle küçük bir puanla e, bir tek tıp yazdığım için kaybettim. Sonra senelerce e, sonra <clears throat> özür dilerim, bunun çok iyi bir tercih olduğunu düşündüm, gördüm. Ee, mesela ben o dönemde e, fakülteyi bitirdiğim zaman arkadaşlarım henüz okuyorlardı ve birden de mecburi hizmet çıktı. E, ben doçent oldum, kariyerimi ilerlettim. Arkadaşlarımız hala daha asistanlıkla uğraşıyorlardı. E, ve sonradan düşündüm ki ben belki iyi bir doktor olamazdım. Çünkü her şeyi içselleştiriyorum. Halbuki profesyonel olmak lazım.
Kan görmekten korkar mısınız?
<laughs> Herhalde korkuyorum biraz. Ama e, şaka bir tarafa tabii, yani genel anlamda böyle bazı arkadaşlarımız özellikle çok e, sizin de tabii sizleri izleyerek belki bundan şey yapıyorlar. İletişim vesaire gibi dallara çok e, yığılma var. E, bu konularda bence dikkatli olmakta fayda var.
Hı hı.
Özellikle şunu müsaade ederseniz vurgulayayım. Ben e, bir işletmeciyim.
E, ve işletme biliminin her alanda e, temel bir bilim olduğuna inanıyorum. E, eğer meslek tercihinizi yapmadıysanız e, işletme alanını e, dikkatle düşünmekte fayda var. Çünkü her alanda işletmeciliğe, işletmecilik bilgilerine ihtiyacımız var.
Evet. Peki diplomanın yanında nelere ihtiyaç var? Ee, yabancı dil gibi bir takım e, ek özellikler gibi.
Evet. Tabii.
Bunları satır başlarıyla sıralamak mümkün olur mu?
Tabii. E, her şeyden önce e, ister sevelim sevmeyelim, e, uluslararası anlaşma dili ve iş dili İngilizce. Ee, ve tabii bir hakim e, corporate culture dediğimiz kurumsal kimlik var. Bu da Amerikan kültürü. Aslında bunu e, bence e, doğal kabul etmek lazım. Çünkü Amerikan kültürü melez bir kültür, hafif bir kültür, pop bir kültür, daha rahat kabul edilir bir kültür. Dolayısıyla hepimiz bunu daha rahat belki de kabul edebiliyoruz. E, dünya dili Türkçe olana kadar İngilizce maalesef konuşmayı öğrenmek ve iyi İngilizce konuşmak, iyi İngilizce yazmak zorundayız. Ben uzun yıllar öğrencilerim hep şunu söylemişimdir. Ee, bu tabiri de kullanıyorum müsaade ederseniz. Aman İngilizce bilmezseniz sizi kırarlar. Buna çok dikkat edin.
Evet.
Daha kariyerinizin başında kırarlar. Onun için İngilizce ve bence çok önemli unsurlardan bir tanesi komünikasyon, iletişim, e, kurumsal iletişim. Maalesef Türkiye'de konuşamıyoruz, konuşmayı beceremiyoruz. E, kurumsal yapılarda bu çok önemli.
Evet.
E, kendini anlatmak ve başkalarını anlayabilmek konusunda becerilerini geliştirmeleri lazım.
Evet. Ee, Murat Bey, üniversite ve meslek seçimi çok önemli ama bazı adaylar e, askerliğini ertelemek için ya da açıkta kalmamak için ne olursa olsun tercih yapıyor.
Evet. Evet.
Buna ilişkin bir değerlendirme alalım. Kısaca olabilirse.
Tabii bu aslında bence hatalı bir tercih. Çünkü e, insanın yaşam süresine bakarsanız kırk elli yıllık bir aktif hayat içerisinde sadece geçirilecek bir dönem için bence böyle davranmamak lazım. Ama tahmin ediyorum yakın bir gelecekte, tahmin ediyorum devlet de bunun planlarını yapacak. Belki bir tercih şu olabilir. Üniversiteden evvel herkesin zorunlu olarak askerliğini yapması, birçok ülkede bu var. Dolayısıyla insanların daha rahat hayatlarına devam edebilmesi.
Hı hı. Bunun için sizin önerdiğiniz bir model vardı galiba liseden sonra.
Üniversite varsa... E, liseden sonra evet, daha o, bilemiyorum tabii yirmi yaşından evvel insanlar askerlik yapabilirler ama bence on yedi on sekiz yaşını doldurmuş insanlar belki bir temel eğitim sonrasında askerlik görevlerini ifa ederek daha rahat hayata bakabilirler. Bu tabii bir teklif.
Daha kısa süreli ama değil mi? Evet.
Tabii bunu herhalde yetkililer kendileri çok daha iyi değerlendirecekler.
Hı hı. Evet. Şimdi siz e, bir vakıf üniversitesinde e, bir fakültenin başında dekansınız.
Evet.
Adayların çoğunluğu aslında vakıf üniversiteleriyle ilgileniyorlar. Ancak bir takım çekinceler var.
Evet.
Çünkü vakıf üniversiteleri Türkiye'de henüz rüştünü ispat etmedi biliyorsunuz.
Evet.
Ve devlet yardımı aldıkları için, e, öğretim üyelerini, yetişmiş öğretim üyelerini devlet e, üniversitelerinden kendi kadrolarına kattıkları için, öğrenim ücretlerini dolarla aldıkları için eleştirilere uğruyorlar.
Hı hı.
Siz e, neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Vakıf üniversitelerini nasıl anlatırsınız bize?
Bir kere şunu söylemekte fayda var. Vakıf üniversiteleri çok yeni bir oluşum. Ee, yasal olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında ancak e, kabul edildiler. E, dolayısıyla bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana bir iki istisna hariç, ki Bilkent bu konuda istisnadır, e, henüz ikinci mezunlarını yeni verdiler. Dolayısıyla vakıf üniversitelerinin başarı veya başarısızlıklarını değerlendirebilmek için elimizde objektif yeterli kriter yok.
E, vakıf üniversiteleri henüz bir fidan, genç bir fidan. E, bence her fidan gibi dikkatle gözetilmesi, kırılmaması, incitilmemesi gereken bir fidan. Vakıf üniversiteleri Yükseköğretim Kanunu'nun bütün şartlarına tabi, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından denetlemeye alınan ve bu konuda ciddi şekilde denetlenen, e, yürürlükteki kanunlar çerçevesinde faaliyetlerini sürdüren kuruluşlar. E, vakıf üniversitelerini maalesef e, kendi öğrencilerini seçemiyorlar. Maalesef diyorum çünkü dünyanın birçok yerinde vakıf üniversiteleri kendi öğrencilerini seçerler. E, öğrenci seçme özgürlüğümüz yok. Ö S Y M'den ancak e, genel bir e, yerleştirme sistemi sonucunda biliyorsunuz bunlar gerçekleşiyor. İnşallah ileriki dönemlerde e, kendi öğrencilerimizi kendimiz seçmek gibi bir özgürlüğümüz de olabilir.
Hı hı.
Çünkü bu birçok öğrenciye de farklı kapılar açabilir. E, ben şunu düşünüyorum, e, vakıf üniversitelerinin başarısı devlet üniversitelerinin başarısıyla birlikte mümkündür. Biz bir üniversite ailesiyiz. Bu aile içerisinde e, vakıf üniversiteleri çok küçük bir oranı temsil ediyor. Vazgeçilmez bir unsur değil yüksek öğrenim, e, Türk yüksek öğrenim hayatında. Ancak tahmin ediyorum gelişen ve değişen dengeler çerçevesinde e, bazı insanların e, çocuklarının eğitimine direkt doğrudan katkı yapmalarını da saygıyla karşılamak lazım.
Evet.
E, benim tavsiyem şudur, e, öğrenciler, özellikle başarılı öğrencilerimiz vakıf üniversitelerinin e, burslu bölümlerine e, dikkatle baksınlar. Orada büyük imkanlar bulacaklar.
Hocam orada bir şey sormak istiyorum. Bir sorun vardı benim bursla ilgili adaylardan gelen sorular.
Evet, evet.
Mesela bir aday demiş, e, diyor ki sorusunda e, sırf bursu keç, kesmek için vakıf üniversiteleri başarısız kalmasına yol açıyorlar öğrencinin ya da sınıfta bırakıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ya da ilk başta merkezi sistemle girerken e, sağlanan burs bir süre sonra kesiyor.
Şimdi tabii, evet. Sonra şimdi
Yani bu konuda e, tabloyu bir ortaya koyalım mı?
hay hay. Tabii bu, bu konuda da gene dediğimiz gibi e, elimizde deneyimler çok az. Çünkü birkaç senelik bir geçmişten bahsediyoruz. Ancak şunu söyleyebilirim. Ö S Y M burslusu, burslusu olarak giren bir kişinin yedi yıl boyunca bursunun kesilmemesi gerekir. Eğer böyle bir durum varsa e, Yükseköğretim Kurumu buna derhal müdahale eder. Bu Bunun dışındaki burslar başarı performans bursları.
Onun dışındaki burslar hangileri?
Bu vakıf üniversitelerinin kendi önceliklerine göre değişiyor. Ee, bir kısım vakıf üniversiteleri daha e, fazla öğrenciye sahipler ve daha zengin bir yelpazeye sahipler. Onun için sanat, başarı e, veya e, tamamıyla başka unsurlara bağlı. Mesela kendi okullarından gelen e, kişilere burs verilebiliyor. Zaman içerisinde vakıf üniversitelerinden e, mezun olan alumni dediğimiz mezunlar da inşallah katkıda bulunacaklar, destekte bulunacaklar. O zaman daha farklı burslar da olacak. Yani mezunların yarattığı fonlardan oluşan burslar gündeme gelebilecek ama bunun için takdir ederseniz daha çok yeniyiz.
Hı hı.
E, bir diğer önemli unsur tabii bu başarı burslarının, e, örneğin benim üniversitemde üç buçuk ve üstü. E, tabii bunun altında kalması, sınıfta bırakıyor. Bunlar münferit hadiseler. E, böyle bir şey varsa derhal yetkili merciler konusunda, yetkili merciler nezdinde temasa geçsinler. E, biz çok sıkı denetleniyoruz. Her sene YÖK Denetleme Kurulu'ndan e, her vakıf üniversitesi denetleniyor.
Her vakıf üniversitesinin de evet bir de garantör devlet üniversiteniz var değil mi?
Evet, e, o bakımdan hiç e, korkulacak bir unsur da yok.
Evet.
Zaten gerçek vakıf üniversiteleri e, Örneğin bizim üniversitemiz yüz on beş yıllık bir vakfın, e, hatta yüz on yedinci yaşımıza giriyoruz. E, dolayısıyla e, böyle bir e, girişimin başarısız olması ya da finansal bakımdan sıkıntıya girmesi mümkün değil.
Evet hocam.
Ancak şunu da söyleyeyim, bu abi veya e, abla üniversitelerimiz var. Örneğin bizim e, abi üniversitemiz veya ablamız İstanbul Teknik Üniversitesi'dir. Her vakıf üniversitesinin böyle bir hamisi vardır. Herhangi bir şekilde bir düzenleme olduğunda bütün mal varlıkları öğrencileri ve öğretim üyeleriyle derhal o üniversiteye, e, evet, kimse ortada kalmaz.
Evet, kimse ortada kalmayacak yani. Evet. Peki son bir dakikada çok kısa bir yanıt istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de herkesin üniversiteyi hedeflemesi gibi bir yanlışlık söz konusu.
Evet.
Ne yapılmalı? Bu yığılmanın sağlıklı bir şekilde eritilmesi,
E, Valla bunu ilk, ilk öğretimden başlatılmalı. Gülseren Hanım, bence en önemli eğitim ilk öğretim. Maalesef biz tamamen bunun e, tersine çalışıyoruz. E, ben seneler geçtikçe buna daha çok inanıyorum. İlk öğretimde bazı değerler kazandırılmıyorsa sonra lisede, üniversitede hakikaten bunların kazandırılması çok zor. Bizim de işimiz zor oluyor.
küçük yaşta mesleğe yönlendirme olmalı diyorsunuz.
Evet, onun için bence diyorum ki e, mesleğe yönlendirmenin ötesinde ilk öğretim çok güçlü olmalı.
Evet.
İlk öğretimde bir takım temel değerler kazandırılmalı. Ayrıca meslek yüksekokulları ve e, mesleki eğitime de çok önem verilmeli. Maalesef biz bunu gerçekleştiremiyoruz.
Bir de herhalde bu mesleki eğitimi seçenlerin e, mezun olduklarında ellerindeki diplomayla bir iş bulabilmeleri ve tatmine ulaşmalarının sağlanması gerekiyor değil mi?
Ee, evet, aslında aslında büyük ihtiyaç var bu tür insanlara, ara eleman tabir ettiğimiz insanlara.
Hı hı.
Ama tahmin ediyorum Türkiye'de bu krizden çıkış yolunda da gerçekten artık konuşan değil, iş yapan insanlara ihtiyaç var ve bu insanlar da iş yapacak.
Tamam. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Sağ olun efendim. Ben teşekkür ederim.
Ee, üniversite tercihlerinize ışık tutmaya amaçlayan Doğru Tercih programında yine sona geldik. on beş kırk beşte bir başka konuğumuzla yine karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.